Evet, Kıbrıs'ta bir motordan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Kıbrıs'ta seçim günü. Pazar günü arkadaşlar. Köye gittik. Oyumuzu kullandık. Geri dönüş yolundayız. Bugünkü konumuz arkadaşlar, motorumun egzozu orijinal değişmedim. Daha önce değişmiştim fakat süremedim. Polis bağladı. Ben de biraz daha yüksek bir ses çıksın diye egzoza bir küçük işlem yaptım. Bu işlem ne arkadaşlar? Hemen size söyleyeyim. Egzozu deldirdim arkadaşlar. İsterseniz şöyle küçük bir sesini dinleyelim. Evet arkadaşlar, bakın. Şu an deldiğim yeri kapıyorum. Normal sesi. Bu da egzoz deldiğimdeki ses arkadaşlar. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Evet, şimdi yola çıkalım. Hem motorun daha iyi sesini duyun arkadaşlar. Baya bir sesi yükseldi. Böyle bir çözüm ürettim arkadaşlar kendime. Yani bilmiyorum duyuyor musunuz? Hem motor rahatladı biraz. Ekstra bir çıkış olunca hem sesi güçlendi. Güzel oldu. Kamera açısını bozmuştum. Umarım tekrardan ayarlayabilmişimdir arkadaşlar. Bilmiyorum şu an nasıl çekiyor. Umarım iyi çekiyordur. Sesi duyuyor musunuz? Ve bu da patlaması arkadaşlar. Patlamadı. Bilmiyorum duyuyor musunuz? Patır patır güzel de bir patırtı sesi var. Vizörümüzü kapayalım ve devam edelim arkadaşlar yolumuza. Arkadaşlar ben daha önce motoruma SC egzoz taktım ama benim motorum enduro ve katalizör yok. Düz boğazdan boru çıkıyor. Videoyu bulursam şuraya koyuyorum arkadaşlar. Oradan sesi dinleyin egzozun. Yani süremedim maalesef. Nasıl süremedim? Egzozu taktım. Egzozcudan çıktım. Eve giderken arkadaşlar direkt yani bir saat geçmeden egzoz takalı beni polis durdurdu. Ve bağlayacağını söyledi motoru. Bu egzoz olmaz dedi ki ben de şahsen rahatsız olmuştum egzoz sesinden. Şöyle bakın güzellikler. Ben de arkadaşlar rahatsız olmuştum egzoz sesinden. Bayağı yüksek gürültülü rahatsız edici bir ses vardı. Bir de tek silindir motor cırtlak bağırıyordu. Duyuyor musunuz sesi?
Yani arkadaşlar bu yüzden ben de böyle yaptım. Umarım rüzgar gelmiyordur. Bugün biraz rüzgarlı hava. Yani arkadaşlar taktım, polis beni durdurdu. Allah'tan iyi niyetli bir abimizdi. Yani anlattım durumu ki benim egzoz takma amacım arkadaşlar trafikte bizi duysunlar ve görsünler arkadaşlar. Çünkü fıtı fıtı olduğunda motor bazı sürücüler aynaya bakmıyor ama ses geldiğinde aynalarını kontrol ediyorlar. Yani bir nevi kendi can güvenliğimiz için kendimizi görünür yapabilmek adına biz egzoz takıyoruz arkadaşlar. Herkes ses olsun diye takmıyor tabii ki. Neyse işte polis durdurdu arkadaşlar. Biraz sohbet ettik. Yani tanımıyorum polisi ama iyi niyetli biri çıktı ve sağ olsun bağlamadı beni. Yani bağlayacağını söyledi ama bağlamadı. Egzozu değişmemi söyledi arkadaşlar. Ben de ikinci gün yine gidip orijinal egzozumu geri takmıştım. Sonrasında ehliyetim bitmişti. Ehliyeti çıkarmadım. Yaklaşık bir 4 ay ehliyetsiz kullandım motosikleti ve arkadaşlar egzoz yine takmadım veya deldirtmedim çünkü bu sefer daha çok dikkat çekeceğimden dolayı polislerin beni durdurmasını istemedim. Bu yüzden yine fıtı fıtı kullandım. Ama şu an inşallah duyuyorsunuz. Çok güzel sesi var arkadaşlar motorun. Kendine geldi ve biraz daha seri oldu. Yani arkadaşlar eski egzozumu arkadaşımın eşine verdim. Eski eşine, daha doğrusu ex yengeme. Verdim egzozu, onun motora taktık. Ondan fıtı fıtı oldu. Katalizör de vardı, 125 cc'ydi diye. Çok bir aman aman bir ses çıkartmadı. Hemen şöyle bir selam verelim. Aman aman bir şey çıkmadı arkadaşlar. Onunla bir ses. Ben de tekrardan madem artık legalim dedim. Biraz daha motorun sesini yükseltelim. Bu yüzden ben de şey yaptım. Egzozu deldim ve biraz büyük bir delik deldim ki biraz daha güçlü gür bir ses çıksın. Amacım oydu. Yani bunu başardık arkadaşlar. Gayet güzel bir ses geliyor, hoş bir ses geliyor işte. Kıbrıs'ın yolları malum delik deşik. Yani bugün yollar biraz daha sakin. Kıbrıs'ta yaşayanlar bilir genelde, Mağusa, Karpaz tarafında kalanlar. Şu an İskele'deyim ve burası polis cenneti ve güzel saklanıyorlar. Yani bugün polis yoktur diye ümit ediyorum. Seçimlerden dolayı herkes meşguldür diye ümit ediyorum arkadaşlar. Yani ya egzoz sesi Yani patır patır patlaması arkadaşlar çok az çıkıyor ve hem ben görünür oluyorum hem de yani motor sürdüğümü anlıyorum arkadaşlar. Şöyle patır patır etmese de olur. Yani motorun çok az bile bir sesi çıksa bizi mutlu ediyor ve görünür olduğumuz için. Bilmiyorum, duyuyor musunuz patırtıları? Arkadaşlar inşallah kamera açısı güzel, dediğim gibi bozmuştum açıyı. Ve arkadaşlar geçen gün yine başıma bir olay geldi. Hatta geçen hafta arkadaşlar. Cumartesi günü zeytin ağaçlarımız vardı ve zeytin toplamaya gittik. Ve motoru arkadaşlar ben şeyde bıraktım. Evde bıraktım, araçla gittim. Ağlamam kardeş seni, kask yok. Kask olsa alayım, ayıp ettim. Duyuyor musunuz? Bakın. Patlamıyor ya. Keşke patlasa. İşte arkadaşlar beni kardeşim aradı telefonla neyse. Ve motorumun düştüğünü söyledi. O an bir kan beynime kadar sıçrayıp geri geldi. Çünkü ben motorumu kaldırımın üzerine park ettim. Ve bıraktım ve gittim yani. Hiçbir şey olmadı orada. Wow. Korktum lan. Lan Peugeot. Peugeot. Yani arkadaşlar neyse kardeşim abi motorumun devrildiğini söyledi. Dedim ki onlar kaldırsın. Evet polis var arkadaşlar. Bakalım çevrilecek mi? Şöyle bir yavaşlayalım. Kardeşim motoru kaldırdı. Ben bir şey olmaz diye düşündüm. Çünkü üzerinde koruma demirleri var arkadaşlar. Ben bir şey olmaz diye düşündüm ve çok umursamadım. Geri döndüğümde motor sol ayakta da ve sağ tarafa düştü. Yani mutlaka bir darbe almıştır. Başka türlü düşemez arkadaşlar. Sonrasında aklıma geldi. Bizim mahallede bir sürü motor var ve çocuklar motorlarla oynuyor. Neyse başkasına tuttular, bize bakmıyorlar. Şöyle küçükten küçükten geçelim. Gidip baktım arkadaşlar, dediğim gibi sağ sinyalim kırıldı. Ve sağ tarafta egzozumun koruma demiri arkadaşlar kaydı yerinden. Yani motor sağa düştü ve büyük ihtimalle biraz sürüklendi. Çünkü çizikler var. Normal düz çizgi, öyle bir çizikler olmayacak. Kılcal çizik olur ama bu sürükleme gibi bir çizikler vardı.
Maliyet olarak bir maliyeti olmadı bana. Şimdi motorun yağını da değiştim arkadaşlar. Ve köyde alet edevat olduğundan dolayı 2 dakikada sinyali tekrar yapıştırdım, yerine düzelttim. Yani bir masraf yapmadım. Egzoz demiri biraz irilmişti. Onu tekrar söküp düzeltip tekrar yaptım. Şu an motorda bir sıkıntı yok. Bizim orada arkadaşlar görmüş aslında. Ben ilk başta çocuklardan şüphelenmiştim. Dedim ki büyük ihtimal çocuklar çıkmıştır üzerine, oturmuştur ve sağa doğru veya kaldırmaya çalışırken dengesini kaybedip düşmüştür diye düşündüm. Ama öyle değilmiş. Belediye aracı çöp aracı arkadaşlar viraj alamadı. Önce çöp konteynerine vuruyor. Çöp konteynerini düşünüyor. Çöp konteyneri benim motora vuruyor. Ve benim motorla yere düşüyor. Yani olan bu. Çok büyük bir masraf olmadan dolayı belediyeye de gitmedim. Yani bu işin üzerine çok uğraşmadım. Yani arkadaşlar büyük ihtimal dikkatsizliğine gelmiştir diye düşünüyorum. İsteyerek kasti bir şey yapmamıştır. Evet arkadaşlar, burası da İskele Long Beach. Şöyle güzel. İnsanlar yürüyor. Daha çok burada Ruslar. Aileler arkadaşlar. Halen denize girenler var arkadaşlar bu havada. Tabii ki insan yaşıyor hayatını. Biz de buraya çok geliyoruz, takılıyoruz. Kahve içmeye geliyoruz. Yani güzel bir yer arkadaşlar. Ve motorla geliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi park yeri asla bulamıyorsun arabayla geldiğinde. Çok zor buluyorsun. Biz de motorla geliyoruz. 2 dakika aralara koyuyoruz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, olanlar bunlardı. Başından bunlar geçti ve egzozun eğer egzoz almayı düşünmüyorsanız ve biraz ses istiyorsanız arkadaşlar, egzozu demir matkap ucuyla, matkapla çok rahat bir şekilde delebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız deleceğiniz yer egzoz değil arkadaşlar. Egzoza bağlanmadan önceki demir olması lazım. Yani egzozu delmeyin arkadaşlar. Şu egzozun içinde başka bir boru var. Onunla delmeniz gerekecek. Zaten şimdi biraz mola vereceğim. Artık uyuştum arkadaşlar. Bütün gündür motorun üzerindeyim. Tamam, motorun da rahat ama yorulduk artık ve kamerada ilk gündüz video çekimimi yapmak istedim. Gündüz nasıl gözükeceğini merak ettim. İnşallah ses, açı, görüntü her şey tamamdır arkadaşlar.
Kanalıma bu arada abone olup videoyu beğenirseniz, beni desteklerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Artık birazcık popülerleşelim. Yani yaklaşık bir yıl oldu motovlog sayfası açık ama maalesef keşfetlere düşemiyoruz. İzlenmiyoruz arkadaşlar. Yani Kıbrıs'tayız diye mi? Biz gariban mıyız arkadaşlar? Ha. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.